Azrail olup görevini yapan cellat bir nebze üzüntü duymaz, yaşattıkları nedeniyle uykusu bölünmez, kestiği parmağın, kırdığı bacağın hesabını tutmazdı. Osmanlı, tarihin var olmuş en büyük imparatorluklarından biri, üç kıtanın egemen gücü ve bu devletin duvarlarının içerisinde, karanlık koridorlarında isimsiz gölgelerin de dolaştığını unutmayın. Tarih yaşandığı dönem içerisinde sorgulanır. Bu videoda izleyeceklerinizi sorgularken aynı tarihlerde Avrupa'da Engizisyon gibi bir belanın dolaştığını da hesaba katmalısınız. Osmanlı Devleti'nde işkencenin sistemli hale gelişi, Fatih Sultan Mehmet'in oğlu olan ve Sofu olarak tanınan 2. Beyazıt'ın kanunnamesiyle olmuştur. Kanunnamede işkencenin hangi durumlarda ve kimlere yapılacağı ayrıntılarıyla yazılıydı. Bu maddeler o tarihten başlayıp Tanzimat Fermanı'yla yasaklanmasına kadar geçen 300 küsür sene boyunca çıkartılan hemen hemen bütün yasal metinlere kaynaklık etti. Bu işi yapmakla görevli olanlar ise mesleklerin en korkuncunu yapan cellatlar. En ünlülerden biri çengele takmak. Suçlu kuyruk sokumundan çengele asılırdı. Ölüm kolay gelmez. Saatlerce kıvranırsınız. Çengele genellikle eşkıya ve korsanlar çarptırılırdı. Kaptan paşalar donanmalarıyla Akdeniz'den dönerken yanlarında bir miktar idamlık korsan da getirirler. Bunların bir kısmını limana girmeden önce gemilerinin direklerini astırarak şehirde bir terör havası yaratırlardı. Geri kalanları da Eminönü'nde kurulu olan çengele gönderirlerdi. Çarmıh. Çarmıh eşkıyaya ve casuslara uygulanırdı. Bir çarmıha yüzü koyun sımsıkı bağlanan suçlunun omuz başları ve kabaetleri bıçakla oyulur, buralara iri yağ mumları dikilerek yakılır ve çarmıh bir devenin üzerinde şehrin bir ucundan öteki ucuna gezdirilirdi. Mahkum can vermezse o gün öğleden sonra asılırdı. Kazığa oturtmak. Kazık cezası ise yol kesenlere ve korsanlara verilirdi. Elleri ve ayakları bağlanan mahkum, bilek kalınlığında ve gayet sert ağaçtan yapılmış olan yağlı kazığa itinayla oturtulur, omuzlarına çarmıhta olduğu gibi bir çift yağ mumu dikilir ve şehirde dolaştırılır. İşkence edilecek kişinin yanında yüksek sıcaklıkta bulunan saca kesilen kafa bastırılır, kendi cansız bedeni son defa gösterilirdi. Bilimsel olarak kopan bir kelle birkaç saniye görmeye devam eder. Ancak bu uygulamanın bu süreyi daha da uzattığına inanılıyordu. Deri yüzme. Bu işkencenin çeşitleri ise oldukça bol. Kimi zaman suçlunun ayak derisi yüzülür ve tuz basılarak keçilere yalatılırdı. Buna rağmen konuşmayı reddediyorsa o halde demir keselerle bütün vücudu keselenir, tuz basılır ve öylece bekletilirdi. Biliyor musunuz? Tüm bunlara rağmen asla konuşmayan mahkumlar tarih kitaplarında geçmektedir.
Ezme. Kim olursa olsun tüm suçluların en korktuğu işkencelerden biri. Suç ne derece büyükse ceza da öyle büyür. Bazı zamanlarda özellikle dizler ve kollar olmak üzere mahkumun vücudu tokmaklarla ezilerek jöle kıvamına getirilirdi. Eski devirlerde idamın envai çeşidi vardı. İdamlık her suçun infaz şekli farklı olurdu ve büyük suç işlemiş olan din adamlarının idam biçimi de farklıydı. Onların kafaları dibekte ezilirdi. Osmanlı İmparatorluğu'nda din adamlarının idam edilmemelerine mümkün olabildiğince itina gösterilmiş, hatta büyük suç işlediklerinde bile mallarına el konarak uzak diyarlara sürgün edilmeleriyle yetinilmiş, den çıkartacak derecede işler yapmış olanların idamlarından başka çare kalmadığı zaman devreye dibek girmişti. Büyük, geniş bir boruyu andıran dibek mermerden yapılırdı. Topkapı Sarayı'nın avlusunda bulunurdu. Mahkum kafası aşağı gelecek bir şekilde dibeğin içerisine sarkıtılır, cellatlar ellerindeki irice mermer tokmaklarıyla dibeğin içerisindeki kafayı yavaş yavaş ezmeye ve kelleyi macun haline getirmeye başlardı. Din adamlarının büyük acı veren böyle bir şekilde idam edilmelerinin sebebi, kanunu ve günah kavramını bildikleri halde gene de suç işlemekten çekinmemeleri ve dolayısıyla canlarını da büyük azap içerisinde alma ve otoritenin halka korku salma düşüncesiydi. Keçeye sarmak. Eski Türklerde sadece han ailesine yani hanedana mensup olanlara uygulanan bir idam biçimidir. Göre hanedan mensuplarının kanı kutsaldır. Toprağa tek damlasının bile düşmemesi gerekir. Ölmesine hükmedilen hanedan mensubu eli kolu bağlanıp oldukça geniş bir keçenin kenarına yatırılır. Keçe rulo yapılır. Adamcağız tam ortasında kalır. Sonra büyük bir meydana götürülür ve üzerinden mesela 1000 kadar atlı dört nala geçer. Süvarilerin birkaç tur atmasıyla mahkumun kemikleri un ufak edilir. Ama yere bir tek damla kan bile düşmez ve böylelikle de gelenek çiğnenmemiş olur. Osmanlı'da ise bunun yerine daha çok boğma usulü uygulanırdı. Siyasi mahkumlar yağlı kementle boğulurdu. Bazısının başı idamdan sonra şifre denen ve çok keskin bir usturayla gövdesinden ayrılırdı. Ya bir ibret taşının üstüne konur ya da sarayın şehre açılan büyük kapısının önüne asılırdı. Sabıkalı hırsızlar, özellikle de gece hırsızları, şehrin kalabalık yerlerinde ama suçu işledikleri semtte ve özellikle de girdikleri evin veya dükkanın kapısına asılırlardı. Katiller işkenceyle öldürülürdü. Askerlerin başları kesilir, cesetleri de ayaklarına taş bağlanarak denize atılırdı. Savaş zamanlarında ise özellikle casuslara ibret olması için erimiş kurşun mahkumun kulağından içeriye ya da ağzından uzatılan bir boru ile midesine akıtılırdı. İç organlar parçalanır ama ölüm yavaş gelirdi.
İşkence ve infazların çoğunluğu cellatlar tarafından gerçekleştirilirdi. Cellat, kırbaç anlamına gelen celt kelimesinden türemiştir ve çoğunluğunun kulakları duymaz, dilleri ise konuşmamaları için kesilirdi. Bu nedenle işaret dili bilirlerdi. Giyimleri ise filmlerdeki gibi siyah ve sade değil, aksine halkın kıyafetlerindendi. Ancak işkence aletlerini her daim üstlerinde taşırlardı. Bu hem halka mesaj vermek hem de her an işlerini yapabilmek içindi. Cellatlar pişmanlık duymaz ya da acımazlardı. Aksine yaptıkları işin dine uygun olduğunu düşündükleri için çok sıradan ve rahat hissederlerdi. İnsanlar onların mezarlarına lanet okumasın ya da zarar vermesin diye cellat mezarlarına isim yazılmaz. Bugün hala İstanbul'da bazı cellat mezarları öylece isimsiz bir şekilde günümüze kadar ulaşmıştır. Cellatlar idam ettikleri kişinin bedenini ailesine satar, eğer ailenin alacak parası yoksa mahkumun üzerindeki eşyaları alır, bedeni de denize atardı. Ayrıca zindanda bir devlet görevlisi var ise ona idam bilgisi eski bir usul ile verilirdi. Mahkum 3 gün bekletilirdi. Cellat zindana elinde tepsi üzerindeki şerbet ile gelirdi. Eğer bu şerbetin bardağı beyaz ise bu affedildiği, kırmızı ise hükmünün idam olduğunun işaretiydi. Tüm bunların dışında sıklıkla uygulanan diş ve tırnak sökme, kulak kesme ya da kulaktan duvara çiviletme, hadım etme, gözlere kızgın sirke dökme ya da kol ve ayakları çaprazlama olarak kesmek gibi çeşitli işkenceler de vardı. Ayrıca ateşte kızmış demir ile gözlere mil çekip kör etme geleneği de hanedan ailesinde sıkça uygulanırdı. Örneğin 1. Murat ayaklandığı için oğlu Savcı Bey'in gözlerini oydurtmuştur. Falaka ise tüm dünyada en ünlü Türk işkencesi olarak tanınmaktadır. Bu cezaların neredeyse en hafifidir ama mahkum günlerce yürüyemez. Genellikle sorgulamaların ilk aşaması olarak uygulanırdı. Ve sırada tüm dünyadaki işkence yöntemlerinin en sıra dışı olarak kabul edilen garip bir yöntem var. Mankurt. Orta Asya ve Çin düzleminde ortaya çıktığı düşünülüyor. Türk mitolojisinde önemli bir yeri var. Buna göre suçlunun saçı iyice tıraş edilir ve kafasına ıslak deve derisi geçirilirdi. Birkaç gün güneşte bekletilen mahkumun kafasında küçülen deve derisi kafatasını sıkarak iyice yerleşir. Bir süre sonra mahkumun saçları tekrar çıkar. Ancak deve derisinden geçemediği için tersine döner ve beyne doğru ilerlemeye başlar. Sonucunda tabiri caizse bu kişi zombiye dönüşür. Aklını kaçırır. Her denileni yapar. Her sözü dinler. Buna mankurtlaştırmak denir. Türk efsanelerinde mankurtlardan sıkça söz edilir. Ayrıca Cengiz Aytmatov'un 1980 yılında yazdığı Gün Olur Asra Bedel adlı eserinde de detaylı şekilde yer verilmiştir.